5. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 137 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları sayfa 137 gerekli malzemeler: Beherglas, termometre, saca yağı, kafes tel, ispirto ocağı. Parafin nasıl yapalım? 4 kişilik gruplar oluşturalım. Beherglas'ın içine parafin parçalarını koyalım. İspirto ocağını yakalım. Parafini tamamen sıvılaşana kadar ısıtalım. Parafin tamamen eridikten sonra ispirto ocağını kapatalım. Termometreyi beherglas'ın içine daldıralım. Parafini oda sıcaklığında soğumaya bırakalım. Parafinin donmaya başladığı sıcaklık değerini termometreden okuyalım. Parafinin donma noktası kaç C'tur? Cevap, sıvılaştırılan parafin tekrar soğutulup katı haline getirilirse donma noktası 64 derece olur. 5. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 137 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.